You got that something to get the party bumping. Let me see you work it back and forth like.
Ben Alperen, bugün sizlerle bir Factions bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere YouTuber'lık takı verildi. Şuraya bakın arkadaşlar, bakın şuraya. YouTuber'lık takı verildi arkadaşlar. Ve klanımızı kurduk. İsmi Rahmetli RG. Klanımızın adı ve klan ayrıca YouTuber takım şerefine acaba 50 like gelir mi arkadaşlar? 50 like gelirse gerçekten çok mutlu olurum. O yüzden like atmayı unutmayın. Like atarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Neyse, şimdi başlayalım. Dediğim gibi klan kurdum. Klanımızın adı şurada yazıyor. Rahmetli RG. Katılmak için yazacağınız kodu ben size aşağıda veririm. Olmazsa, yani olmazsa değil de şunu yazacaksınız. Slash join, join rahmetli RG, adım da zaten benim Hıbarlo V8. Böyle yazdığınızda klana katılmış oluyorsunuz. Ben zaten böyle bir şey çıktı. Neden? Neden? Dünkü klan cidden şey, klan bana ait yani. O yüzden kendi klanıma katılamıyorum ne yazık ki. Evet, şimdi onun haricinde de var. Gördüğünüz üzere ismim mor oldu. Yazımı da değiştirecekler yazılar. Yazımı değiştirmek için bilmiyorum. Değiştirecekler yani. Onun yazımı da değiştirecekler. Onun haricinde bir de şey vardı. Bir de kahraman kitini verdiler bana. Altın elma, ençlik yapıl, şu seti verdiler. Onun haricinde bir de şu kılıcı ve ençlik yapıl falan filan işte. Bana onları verdiler. Aa, buradan çıkamıyoruz. Değil mi? Aynen. O zaman slash var lapis yazacağız. Dediğim gibi onları bana verdiler. Bu videoda peki onların dışında ne yapacağız? Bu videoda arkadaşlar şimdi yayla alaka ne diyecektim ya, ben ne yapacaktım? Durun ya, ne yapacaktım ben? Bugün sizlerle bir şey deneyeceğiz. Ne deneyeceğiz? Nether portal yapılıyor mu? Onu deneyeceğiz arkadaşlar. O yüzden şimdi warp şurada markete gidelim. Acaba bakalım yapılıyor mu? O şey neydi? Nether portal yapılıyorsa siz de yapabilirsiniz. Yapılmıyorsa da şey yaparız. Ne yaparız?
Abi yapılmıyorsa işte şey yapacağız. Neydi ya? Yapılmıyorsa siz dinlemezsiniz. İşte itemlarınız gitmez. Cidden konuşamadım bir an. Şimdi ne yapacağım? Kit. Ben uzman kitini aldım. Tecrübeli kitini alalım. Ha doğru, uzman kit bende hala kalıcıydı zaten. Keşke chest'ten alsaydım. Neydi? Neyse. Şimdi Warp ormana hemen bir gidelim. Onlar arkadaşlar klana acaba katılınıyor mu? Katılabiliyor musunuz? Diye arkadaşlar. Kerim Berko bir... Aha bu arada bunun arkadaşlar bu benim arkadaşım arkadaşlar. Benim arkadaşım Kerim Berko BP. Geçen videoda hatırlarsınız maden eventi olmuştu. O maden eventinde bahsetmiştim. İsmi Tolga. O yani oyundaki ismi Kerim Berko PvP. Daha demin yazdım zaten. Ona da buradan bol bol selam olsun diyelim ve çankı arttıralım. Bulutu kapatalım. Neyse ya, devam edelim. O buraya niye geldik diyeceğim. Neyse. Slash chest. Şunu alalım. Bir de yayımız vardı. Yayım nerede? Evet şu. Hatta şunu da alalım. Olta benim işime yarıyor. Evet hemen şuradan gidelim. Lav bulabilir miyiz? Lav bulabilirsek lavı olan var mı? Lav bulabilirsek Nether portal yapabiliriz ve ben de bu videoda size Nether portalın yapılıp yapılmadığını kanıtlarım. Nether portalı yapılmıyorsa zaten siz bir daha hiç o item'ı bulmak için falan hiç uğraşmazsınız. Şimdi devam edelim. Ve mesela bu bölümü çok kişi geçiyor. Bu bölümü geçmenizi tavsiye etmem. Çünkü genellikle bu aralarda bir şeyler oluyor. Orada kaçırıyorsunuz. Bir dakika. Videodayım. Şöyle abi hemen. Of. AFK da neyse dur. Alalım şöyle at. Dur kod yazayım.
Bu değil mi? Aynen, kod bu. Bunu yazarsa kanala gelir. Kanala diyorum. Adı neydi onun adı? Klana gelebilir. İnşallah. Diyerek başlayalım. Hadi yaz. Umarım gelebiliyorsunuz yani. Gelemezsiniz de. Bir iki ayrıntıyı unutmuş olabilirim. Onları da düzeltirim ama gel, evet geldi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Kerim Berko PvP. Bir dakika, bir yazı yazsın bakayım. Klanın şuradaki ismi yazıyor mu? Abi dur, yaz yaz. Cevap ver. Niye cevap vermiyor lan? Heh, gördüğünüz üzere rahmetli RG yazıyor. Lav var mı? Lav varsa gerçekten iyi olur ya. Var. Vallahi ben hiç uğraşmayayım almak için. Dur ya da yazayım, obsidyen var mı ya? Neyse, o gelince TP atar, ben de iyi bir yere gelip TP'sini kabul ederim. Var iki tane. Lava getirsin ya. Abi arkam. Aa, bize bir tuzak gibi bir şey oldu. TP at. Ormandayım. O bir efsanevi geldi. TP açık. Dur. Ulan ben bu şeyin at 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 at. Yok mu? Sen de daha demin var diyordun. Gel. Neye geleyim ya, ne oldu? Lav mı bulacaksın? Yokmuş ya cidden. Şimdi onu arayacağız. Lav. Var sanıyordum aslında, vardı da bilmiyorum. TPA Kerim. Ya, ismi Kerim ama gerçekten ismi yani Kerim değil. Tolga. A. Tekrar kabul et.
Evet. Abi lav mı arayacağım? Bir dakika. Aslında olması lazım. Evet. Şurada lav vardı. Oo, doğru. Buraya da arkadaşlar beni bir arkadaşım daha var. O bakın ismi şu 123 Alp 123. O getirmişti. Abi lav. Burada lav var arkadaşlar. Hatta obsidyen. Gittim lazım olsa buradan kır demişti. Şimdi aklıma geldi. Hemen buradan kıralım. İpeksiyle mi kıralım? Gerek yok ya. Verimlilik 5. Bu arada bir arkadaş şu an ismini unuttum. Kusura bakmasın. Verimlilik 5 kazma atmıştı ama nerede şu an? Evet, hemen verimlilik 5 Tolga'ya da yazalım. Gerek kalmadı. Buldum. Neyse hemen şöyle kıralım. Oo, beklemiyordum. Oo, gitti ya. Abi. Hay ben senin gibi lavın. Lan bir toplayalım hadi 7 tane. 12 tane olsa yeter galiba. Hop al şunu da. Evet 11. 12. 12 tamam. Şimdi TPA Kerim. Kerim'e TP atayım, onun üstüne hemen bir yapacağım. Oluyor mu? Ben de merak ettim. Cidden önceden denemedim. Ama inşallah olur diyeyim yani. İnşallah. TP atalım.
Lav var, TP at. TP atayım da o alana yaparız. Oo dur, dur, dur lan, ne yaptım? Ulan. Abi ne oldu ya? Şunu alayım, bir kere daha TP atayım. Tamam. Ama burada koyduk bir yerde. Neyse tamam. Ha buradaymış. Bu da onun adası da. Gerek yoktu aslında ya. Aa dur. Hazır benim alana gidip burada olur mu ki? Neyse deneyelim. O ipeksiyle kırmış gelmedi arkadaşlar. Bilmiyorum. Ya doğru gidiyorum değil mi? Hop hop hop. Doğru yaptık değil mi? Aynen. Şimdi hemen bir warp zırhçıdan zırh şu yazılmıyor arkadaşlar ya, yazamadım yani. Bakın warp zırhçı yazıyor ama olmuyor. TP açıp orada TP'yi kabul edelim. Dur, burada çakmak olması lazım. Evet hemen alayım. PH O. Arsanı yakamıyorsun. Ne güzel. Ne güzel değil mi? Ormanda deneyelim bir de. Arsada yani yapılmıyor. Bunu öğrendik. Bir de şeyde deneyeceğim. Bu da dediğim gibi deneme yanılma yöntemi şeklinde olacak. Yani öyle bir şey yapacağım. Hop hemen şöyle alalım. Tolga boşuna TP atma ya. Warp orman. Buradayım yani, gerek yok. Yapınca ben senin dur bir. Devam edelim de abi, etrafta adam var mıdır ki ya? Neyse, varsa da şanssızlık. Olmazsa zaten hiç uğraşmayacağım bile. Kırmaya olmazsa olmazdır. Olmazsa olmamıştır. Olmazsa olmaz. Şöyle bir şey yapayım şimdi. Yerin altına yapayım ya da. Hop hemen şöyle. Şöyle şöyle kapatalım. Heh, aynen. Şöyle yapayım. Sadece olup olmadığını merak edeceğim. Merak edeceğim diyor. Merak ediyorum, onu gerçekleştireceğim. Şu üçünü de hemen. Doğru mu oldu?
Aa evet doğru. O oldu. Abi yok. Gidilmiyor ya. Şansa bak. Of. Olmadı. Neyse. Oha. Oo, olaya bak. Mevzu var. Cidden mevzu var. Abi dur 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 dur. Hemen şöyle keskinlik gücü alalım. Şunu bir dakika. Bu arada bu ne kadar ediyormuş? Oo, obsidian iyi para. Ama kırma bulması da zor tabi. Dur abi şimdi şunları at. Şu iki de dursun, şu üçte. Bloğu da alalım. Şöyle yapayım. Hayda! Oo, bir an shift'e basmadım. Ölüyordum. Ulan sakın ha. Of, of. Beyler ne oldu daha demin cidden? Fazla ben de bir şey anlamadım. Bir dakika abi. Hemen bir F3'a. Of. O git. Canım çok az. Canım doldurayım seni öyle bir. Dur dur şimdi bir şey daha alalım. Yay olmazsa olmaz. Hop şunları at. Okumuz var mı? Ok da var. Oo iyi geldik, iyi geldik. Burayı bulduğumuz iyi oldu. Bir dakika. Şimdi şu ne kadar para ediyor be? Sat. Oo 54. Gelince böyle kırın işte satın. Daha çok bence. Abi ben bunları nasıl keseceğim ya cidden. Hop alırız ya, zorlamaz. Abi dur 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 dur. Of bir şey daha deneyeceğim. Cidden bu olay gerçekleşirse süper olur. Ulan ok atma, ok atma. Abi. Yoksa şimdiki hepsini keserim de disk düşürmeye çalışacağım. Hadi bir tanesini keseyim. Şu bir tane sadece bir tanesi. Şöyle. Abi ne oldu? Şunu keselim. Hayır creeper patlama sakın. Sakın patlama. Sakın patlama. Heh, tamam. Şimdi bunu deneyeceğim. Umarım da olur. Şöyle yapayım. Şu şuradan gelsin. Şurada kalsın creeper. Evet. Şimdi o oluyor mu? Oluyor mu? At hadi ok. Ulan ya olmadı ya. Orada ben vurmasam patlayacaktı creeper. Yine olmayacaktı. O bir deneme daha. Ve bir başarısızlık daha diyelim. Cidden kötü oldu ya bu. Orada bir düşürseydik iyi olurdu. Burada da bir şey var mı bakıyorum. Ki galiba bir şey yok. Oo pardon. Varmış.
Hop şöyle devam et. Bunlar önemli değil aslında ya. Benim şu an aradığım şey altın arkadaşlar. Neden altın? Ençli yapıl yapacağım. Ençli yapıl için bayağı altın gerekiyor. Daha çok altınları umursayalım. Tabii bir de para edecek şeyleri ve of. Abi cidden gayet iyi oldu da. Galiba video da çok uzun oldu. Şu an hiç kabul edemem. Oo. Burada altın bol oluyordu ya. Cidden arada sırada ben survival falan oynarken buluyordum yani altın da. Bura fazla iyi bir yer gibi görünmedi gözüme. Ha, buradan geldik zaten. Bir şey yok ya, iyi bir şey çıkmadı. Bu arada arkadaşlar verimlilik 5, servet 3 ile kazdığım için daha çok servet 3 ile kazdığım için arkadaşlar gördüğünüz üzere hepsinden çakmak taşı çıktı yani arkadaşlar. Servet 3 ile kazarsanız size çakmak taşı çıkar, onu da söyleyeyim. Şu örümcek. O tuzağı gördünüz. Tuzağı beklemiyordum ben. Ama cidden bir tuzağa yakalanıyorduk ki kurtulduk. Neyse galiba buradan fazla yok. Varsa da bu videoyu burada bitireyim. Yoksa bir gayet uzun olacak. Ya bir de creeper olsa var ya. Of. Yok değil mi? Burada iyi bir şey yok galiba. Çünkü bir adam gitmiş gibi. Gelmiş gibi değil mi? Abi orada bir iş var. Dur dur dur. Gidelim sonra, önemli bir şey yoksa videoyu bitireyim de abi bura çok merkezi bir yer gibi. Of of of. Dur. En iyisi ben burada videoyu bitireyim. Devamında of. Beyler mevzu var. Mevzu var. Cidden abi olabilir mi böyle bir şey? Kırınca gelir mi sizce? İpeksiyle kırsak şimdi. Of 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 of. Dur dur dur. Chest yaz, chest yaz, chest yaz. Verimlilik 5, ipeksi 1. Allah dua edin beyler. Of. Arka arkaya yani bir deneme yanılmayla. Daha karşınızdayım. Abi sakın. Ne vuruyorsun ya? Ne vuruyorsun?
Bir Gapple'ımı harcayabilirim aslında. Lan git. Oo, vurulmuyor da ya. Abi. Of. Dur dur dur. O ölmeyiz değil mi ya? Bir dakika bir dakika, bunu cidden risk edemeyeceğim. İyi bir şey çıkarsa hiç bunu risk edemem. Şöyle güzel setimizi giyelim. İyi setimi giyelim. Şunu da alalım. Şu muydu? Şunu alayım ya. Şu daha iyi. Neyse. Dur bir. Oo, şurada mıydı? Neredeydi o? Abi spawner'ı kaybettim. Yok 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 yok, sakın kaybedemem ben. Of tamam, spawner'ı tekrar vurdum. Yo, chest yazıp abi şuradaki alevden çehreliği alalım. En azından vurduğumuz örümcekler yanar değil mi? Bunlar yanıyor muydu hatırlamıyorum da. Yanar yanar, evet. Abi üst tepemizde ve abi bir şey gelmedi. Bir şey geldi mi? Spawner var mı? Yok. Abi ciddi olamazsın, o kadar uğraştık. O beyler. Cidden yani o kadar da iyi olmadı. Bu bizim için demek ki neymiş arkadaşlar? Boşuna spawner bulunca heyecanlanmaya gerek yokmuş. Spawner'ı kırdığınızda spawner size gelmiyormuş. Bunu da buradan artık öğrenmiş olduk da maden uzadıkça uzuyor. Cidden bunu daha çok tuhaf tuhaf şeyler var gibi dedim ve bitti. Neyse arkadaşlar, bu videoda ne yaptık? Bu videoda spawner mevzu vardı, o yüzden like atarsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın desem mi?